Bugün yanımda Cookiemilka var ve Ecrin var arkadaşlar.
Yani Sahra görüyorsunuz.
Sahra, Alya, Ecrin. Sahra'nın kanalını da buradan bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi burada gözüm ağlıyor gibi
Oldu.
oldum diyorsanız yanlışlıkla ip gözüme girdi de o yüzden.
Şimdi o zaman arkadaşlar şurada açılma yeri var.
Arkamda gördüğünüz.
Bize zaten kolay açılıyor burada.
Evet. Ne açılıyor derseniz havuz.
Oradan girelim.
24 saat havuzda kalacağız.
Bugün havuzda kalacağız. Hadi o zaman koşalım.
24 saat değil.
24 saat değil lan, kalabildiğimiz kadar.
Durun burayı tanıtalım ilk önce.
A few minutes later.
Burada sıçabiliriz. Ama bok gibi kokuyor.
Şurada tuvalet burada arkadaşlar. Bunun içinde tuvalet var. İğrenç.
Bakmayalım bence.
İğrenç.
Hadi gidelim o zaman. Gidelim.
Hey!
Tuvaletin içinde sıçma.
Üst kat. Üst kat.
Ay kötü gelsin. Burada da merdiven var arkadaşlar. Üst katta kulübümüz.
Dış görünüşünü göstersene.
Kulemiz var.
Dış görünüş.
Dış görünüşünü hemen gösteriyorum.
Arkadaşlar burada dış görünüşü kulübü.
Evet.
Sağ.
Ben de geleceğim. Bir de oradan çıkışını göstereyim size hemen.
Dur hayır.
Şuradan çıkabilirim.
Ölüyorum.
Nereden de boşluk var. Dur. Ben çıkayım da onları göstereyim. Ses çıkarsanız olur.
Beni göster.
Hapishane gibi.
Ne kadar uzun olduğunu.
Çok uzunum arkadaşlar.
Arkadaşlar siz asıl benim uzunluğumu görün.
Hadi girelim.
Kameraman bir orada bekle. Çok uzunum maşallah.
Kameraman gel hadi yanımıza.
Arkadaşlar drone çekiminden çıktım. Görüyorsunuz.
Kameraman beni göster.
Allah için gösteriyorum.
Arkadaşlar şimdi biz burada saklanacak bir yer bulduk bizi şurada. Şu sarı kaydırağı.
Hayır, saklanacak yer.
Evet.
Saklanacak yer şura bence.
Hayır hayır gelin. Ben kaydırağı düşünüyorum. Kaydırak sarı kaydırağın orada hemen inmeli şey var ya. Görünebiliriz. Bak burada eşyalar var.
A few minutes later.
Orada eşyalar var. Eşyalar. Arkadaşlar
Buraya giremez misiniz? Giremeyiz.
Ya küfür.
A few minutes later.
Aynen küfürlü video kötü.
Arkadaşlar buradan görebiliyorum ve burada örümcek ağ var, olmaz.
Kameramanlar.
Asla ve kata olmaz.
Gelin şu sarı kaydırağı çıkalım.
Hayır hayır kaymayalım, merdivenlerden çıkalım.
Hayır merdivenlerden çıkıp kaydırağı görünmez. Salak mı ya? Buradan görürse bizi kızar çok fazla.
Çok pis.
Annemler de kızar.
Aa, bu ne? Bu ne?
Bunun ne olduğunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
A few minutes later.
Böyle görüyor olabilir, kamera var. Burada mı?
Hayır.
Olabilir.
Görmez.
Şurada şey var. Gürbüz annenin şeyi burada. Çimleme şeyi.
Demek ki buraya gelebilir.
Çimleme şeyi burada. Çimleme aleti işte. Öyle bir şey.
Bence şurada saklanalım aynen.
Dur, hala kanala abone değil misin? O zaman videoyu durdur ve abone olmayı unutma. Sizleri çok seviyoruz.
Ben burada saklanacağım arkadaşlar. Şöyle.
Evet, YouTube'a.
Benim kanalıma hoş geldiniz. Şu an benim kanalımda.
Hemen tanıtalım.
Şöyle kapı var, kapı. Arkadaşlar Alisa.
Bu arada şu an benim kanalımda.
Tanıttık.
A few minutes later.
Ben de geliyorum.
Ben buradan gece gizlice havuza kalacağım.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Hani düşer
A few minutes later.
Pişt, pişt. Baksana görebileceğin en güzel manzara.
En güzel manzara.
Pişt, pişt.
Baksana
Baksana görebileceğin
Baksana.
görebileceğin en güzel manzara.
güzel manzara. Baksana. Kameraman.
Biraz
Bebekko, seni özlemişim.
gölgeye geçin ya. Hiç görünmüyor.
Hadi o zaman çıkalım, biz korkak mıyız? Gel.
Alesa ben seni...
Burada çıkalım.
Ah, ah. Of. Arkadaşlar çıktım sonunda. Bakın bu da kaydırak. Üstüme yıkılmak üzere.
Bence kaydıran şu kısmını çıkalım ki görünmeyelim.
Arkadaşlar bu arada bu dörtlü burada kardeş gören dörtlü.
Beşli yani. Arkadaşlar nerede?
Dörtlü demek istedi bence.
Allah.
Kameramanı
Nasıl gidiyor?
Kameraman da çok güzel hareketlere girecek.
Ben de gideceğim.
Evet. Arkadaşlar ne zaman
Bu arada herkes gidiyor, bu ne?
Ben de gideceğim.
Alya'nın ne zaman yayınlayacağını bilmiyorum ama 24 Mart'ta Çok Güzel Hareketler Türkiye Adana'ya geliyor.
Oo, ben de geleceğim.
Adana'ya mı geliyor?
Evet.
O zaman ben de gelirim.
Arkadaşlar.
Günaydın.
Arkadaşlar herkes ikili veya üçlü dörtlü bir yerlere ayrılın. Herkes istediği yerde saklansın. Bence böyle daha mantıklı.
O zaman saklambaç oynayalım.
Kameraman Kameraman sen kameraman olduğu için sen sayıyorsun.
Ya hayır.
Arkadaşlar ebesini.
Görevli geliyor. Kaç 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 kaç.
Geliyor.
Kaçın geliyor, görevli geliyor.